şey. Beynimin içinde ben dediğim şey. Beynimin içinde kendi çok boyutlu hologram dünyasında yaşayan bir varlık. Kim olursa olsun herkes bu durumda. İstisnasız. Yeryüzünde bir bedenle bir beyinle açığa çıkmış olan herkes bu dediğim olayı yaşıyor. Annem bir video aldım. Babam bir video aldım. Kardeşim bir video aldım. Oğlum bir video aldım. Kızım bir video aldım. Akrabalarım video aldım. Arkadaşlarım video aldım. Her şey beynimin içinde bir video albüm olarak memorimde, hafızamda mevcut. Enstantaneleriyle oluşmuş bir video albüm. Ve benim bütün dünya işte o. Birisine kızdığım zaman kızdığım kafamın içindeki o video halde. O kişinin o ismin altındaki video halde. Kavgam onunla. Ötekine ulaşmıyor. Kavgam onunla, sevincim onunla, mutluluğum onunla, üzüntüm, kızgınlığım, her şeyim onunla. Kah o kütüphaneme girmiş video albümler benim zebanim oluyor. Ona olan kızgınlığımın, hırsımın, üzüntümün altında ezilip zebun oluyorum. Kah da o benim hurim, güzelliklerim oluyor. Ondan keyif alıyorum.